Hmm. Vallahi tazecikmiş, çok güzelmiş. Şunun tadına bak Şermin.
Ay yok canım, yemeyeceğim ben, sana afiyet olsun.
Niye? Rejimde misin?
Yo, yemek istemiyorum.
Aşktan iştahın mı kesildi yoksa?
Ay Füsun, saçmalama Allah aşkına.
Meziyet. Biz de yediklerimize, içtiklerimize çok dikkat edelim. Yarın öbür gün düğün olur, maazallah elbiselerin içine giremeyiz.
Ne düğünü Füsuncuğum? Yine kafanda kimi evlendiriyorsun sen acaba, ha?
Çolakla seni. Adamın sana nasıl baktığını kendi gözlerimle gördüm.
Deli deli konuşma ne olursun.
Yo, hiç deli deli konuşmuyorum. Geçen gün Çolak Ağa'ya başsağlığına gittik. Adam o kadar acısının içinde Şermin'i görünce gözleri parladı. Yüzü aydınlandı ayol, yüzü aydınlandı.
Vallahi ayıp Füsun. Vallahi çok ayıp. Yani adamın oğlu ölmüş, senin ettiğin laflara bak.
Ay ben ne dedim şimdi? Kötü bir şey mi söyledim? Aşktan, sevgiden bahsediyorum. Hem belki Çolak Ağa'nın acısını sen dindirirsin. Belli mi olur?
Sen iyice delirdin Füsun. İyice delirdin, yemin ediyorum.
Yo, delirmedim. Adam sana aşık, aşık. Hem güçlü, hem zengin, hem de yakışıklı. Evlensen fena mı olur? Hayatın kurtulur, hayatın.
Aman bu yaştan sonra ne evliliği.
Ay ne varmış yaşında? Hem ikinci bahar diye bir şey var. Evlenince adam seni el üstünde tutar, baş tacı yapar.
Ay Füsun ne olursun ya, rica edeceğim. Abartma artık.
Aa yok vallahi, hiç abartmıyorum. Hem sen çok güzel bir kadınsın. Güzelliğinle de adamın aklını başından aldın.
Ay Füsun.
Şermin Hanım, buyurun paketiniz hazır.
Hı. Ay sağ ol canım, dur. Heh, al tamam. Çayları da buradan alırsın. Üstü de kalsın.
Sağ olun.
Ay sağ ol canım. Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Vallahi ben kaçıyorum kızlar. Tamam mı? Hadi görüşürüz vallahi. Haberleşiriz.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ay ilahi Füsun. Sen de az değilsin ha. Neler söyledin öyle kadına? <laughs> Baksana nasıl havaya girip gitti.
Ayol eğleniyoruz şurada. Hem onun bana yaptıklarının yanında benim bu yaptığım az bile kalır. Boş ver, biz eğlenmemize bakalım. <laughs>
Haklıymışsın Vahap. Çolak ağa beni boşuna çağırmamış.
Betül Hanım, hoş geldiniz. Bendeniz Haşmet Çolak.
Betül Arcan.
Sizi birkaç seferdir görüyorum. Daha yakından tanımak istedim. Beni kırmadınız. Buyurun.
Ne kadar şık bir masa. Zahmet etmişsiniz.
Çukurovalı bir toprak ağasının böyle bir masada ne işi olur diyorsunuz, değil mi?
Yok canım, estağfurullah. Neticede ben de bir Çukurovalıyım.
Masamızı teşrif eden sizin kadar güzel bir kadın olunca biz de layık olmaya çalıştık.
Çok naziksiniz.
Seni niye çağırdığımı merak ediyorsundur herhalde.
Eğer kabalık yapmayacaksan evet ediyorum.
Beni Çukurova'da herkes tanır Betül Hanım. yirmi sene sonra yerime, yurduma, memleketime geri döndüm. Görülecek çok davam var. Ee, sen de avukatmışsın.
Doğrudur. Avukatım.
Benim davalarıma sen bakarsın o halde.
Neden olmasın?
Ben açık konuşmayı severim Betül Hanım.
Harika. Ben de öyle.
Seninle tanışmaktaki maksadım yalnızca iş güç değil.
Pardon, anlayamadım. Nasıl yani?
Seni çok beğendim. Eğer sen de arzu edersen seninle dost, arkadaş olmak isterim.
İş arkadaşlığıyla başlayalım o halde. Hayatın neler göstereceği belli olmaz değil mi?
Güzel, akıllı kadınsın. Severim akıllı kadınları.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.